Evet arkadaşlar, bugün benim misafirlerim gelecek. Hadi kızım, bana yardım et.
Tamam anne. Tamam anne.
Hadi gel kızım, bunları toplayalım. Misafirlerimize birkaç yiyecek hazırlayalım. Dolabımızı açalım.
Tamam, ben geçtim bilmiyorum anne.
Hadi gel şu sütleri çıkartalım.
Ben çıkıp bilmiyorum anne.
Bakın bu çilekli sütümüz.
Bu da sana suyumuz da var.
Suyumuz mu bunlar? Bakın arkadaşlar.
Sonra bir şey şu. Bitince. Sonra bitince anne, bitince.
Bunu da gösterelim canım. Bakın içi dolu. Evet, bunu da masamıza koyalım.
Anne.
Sonra bunlardan yiyecekler hazırlayalım. Simitlerimiz de burada.
Sana gelecek annem misafir.
Evet. Evet canım, misafirler gelecek. İlk önce içeceklerimizi bir çıkartalım. Bakın arkadaşlar.
Ben anneciğim.
Bu da muzlu sütümüz. Evet, bunları da masanın üstüne koyalım. Tamam, sütümüzü de çıkartalım. Sütümüzü de koyalım. Evet, bütün içeceklerimizi koyduk.
Anneciğim ben çok uykusuzum.
Niye kızım? Odana mı gitmek istiyorsun?
Evet.
Tamam o zaman hadi sen odana git.
Tamam. Aa, babama bak. Ay, topta ne var? Sır var, balık var, oynayayım. Yatağımda ne var? Oy, ne var? Suyum var, tatlıyım, dokunlar. Size açıyor. Hayır. Neyse ki açamıyoruz, açamıyoruz. Değil mi? Oy. Oh, doydum. Verme bakayım. Vay be, oy, oy, vay. Vay be, daha var kapatayım. Hayır var, kuş var, dondurma var. Ne var?
O da anam kustu bana. Sen kustu var arkadaşlar. Defa sen kustu var. İçim açayım. Sen açayım ya. Artık çekebilirim. Çekebilirim.
Evet, bunu yaptım, bunu yaptım. İçecekleri hazırladım. İçecekler şöyle. Şimdi biraz da atıştırmalıklarımızdan koyalım. Birkaç tane simit olabilir belki. Şimdi şu içeceklerimizi ayıralım. Evet, sütümüzü tezgahımızın üstüne koyalım. Aynı şekilde bu içeceklerimizi de koyalım. Şimdi ise sularımız burada kalsın. Simitimizi koyalım. Sonra şöyle kurabiyelerimizi koyalım. Birkaç tane şöyle börek koyalım. Tamam, olmuştur. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Gelin şöyle biraz bir şeyler yiyin. Ben de bundan yiyeyim. Beğendiniz mi hanımlar? Evet, gerçekten çok güzelmiş. Hadi şimdi biraz da su içelim. Ben de içeyim. Benim suyum bitti. İçine biraz da süt katayım. Çilekli süt.
Enfes. Çok güzelmiş. Ellerine sağlık canım. Her şey çok güzel olmuş. Rica ederim, ne demek? Geldiğiniz için gerçekten çok sevindim.
Anne.
Yemeklerimi beğendiyseniz ne mutlu bana.
Anne.
Gerçekten çok güzelmiş.
Anne.
Efendim kızım.
Çok acıktım.
Gel sen de bir şeyler ye.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek çıkabilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere.